Bugün bildiğiniz gibi partimizin 5. kuruluş yıl dönümü. Esasında bugüne gelirken çok zor bir dönemden geçtik. Parti kurulmadan önce 16 Nisan 2017'de yapılan referandumla Türkiye'ye giydirilmek istenen bu ucube sistemi nerelere mal olacağını gören Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener 25 Ekim 2018 tarihinde İyi Parti'yi kurarak Türk siyasi hayatı yolculuğuna başlamıştır. Genel Başkanımız Meral Akşener ateşin kor hali olduğu bir dönemde ateşten gömlek giyerek Türkiye'nin önüne koyduğu İyi Parti'nin Türkiye'de milletin umudu haline gelmiş ve bugün 5. yılını burada kutlamaktayız. Bu kuruluş yıl dönümü münasebetiyle hepinizin bu güzel gününü kutluyorum. Dediğim gibi değerli arkadaşlar, 5 yıl içerisinde çok büyük sıkıntılar çektik. Öyle bir algılar yaratıldı ki İyi Parti'nin yöneticileri ve kurucuları sokakta yürüyemez haldeydi. Ama geçmiş bu süre içerisinde Türkiye'nin umudu olmuş ve önümüzdeki seçimlerde Allah'ın izniyle, milletimizin de teveccühüyle Türkiye'yi uzun yıllar yönetecek bir parti haline geldik. Bunun en büyük mimarı Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'dir. Dolayısıyla huzurlarınızda Genel Başkanımıza tekrar şükranlarımı sunuyorum. Fazla sözü uzatmadan ben önümüzdeki seçimlerde İyi Parti'nin Türkiye'de birinci parti olacağını ve Türkiye'yi uzun yıllar liyakati esas alan demokratik hukuk devleti anlayışıyla yöneteceğimize inanıyorum. 6. Yılımızı Türkiye'nin iktidarıyla müjdeleneceği bir gün olarak görüyorum.